Herkese merhaba sevgili dostlarım. 18 Mart İzmir Şirinyer Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler 3. koşu itibariyle başlayacak olan altılı ganyan tahminlerini sizlerle birlikte değerlendireceğiz sevgili dostlarımız. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları ekleyerek ve bizlerin takip safkanlarını ekleyerek de en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve geçiyorum altılı ganyanın ilk ayağı. Saatler 19.00 gösterdiğinde 4 yaşlı Arapların birincilik mücadelesiyle başlayacak ve burada ilk olarak koşuyu kazanmasını beklediğim 2 numaralı Yürekli Çocuk'tan ben çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Zira son grup yarışındaki 5.liği ve fotoya diri girmesiyle birlikte bu kez farklı ters bir yarış gelecektir. Zira Mehmet Kayalan'da 13 kez start almış bir saf jokeyden bahsediyoruz. 2 numara Yürekli Çocuk ilk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise daha önce İzmir pistinde start almış ağır kilosuna rağmen son yarışı ölçü alınmamalı 1 numaralı Kudretli Tay oldu ve 2 ve 1 numaralı safkanlar bende ön planda sevgili dostlarımız. Daha sonra 6 numaralı Baba Cerceri yine ağır kilosuna rağmen son yarışını kazanmış bir safkan ve son olarak 5 numaralı Alaçatı Ağası yine sınıf değiştirmiş bir safkan. 5 numaralı Alaçatı Ağası koşunun sigortası olacaktır. 2 ve 1 numaralı safkanlardan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Daha sonra 6 ve 5 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Altılı ikinci ayağı meydandan çıkmaya yakın gördüğüm safkanlardan bahsedeceğim sevgili dostlarımız. Burada ilk olarak alternatif bir banko önereceğim. 1 numaralı Havin Sarya bence uygun bir grup yakaladı. Bugün için Mertcan Akın'la start alacak olan bu safkan rakiplerinin önünde fotoyu bulmasını bekliyoruz. Fakat koşuyu kazanamaması durumunda koşunun ben meydan olmasıyla birlikte rakiphanesinde 9 numaralı Strong Beril ve ilk defa start alacak olmasına rağmen kalitesini ortaya koyabilir. 4 numaralı Buzkıran ise Mertcan Çelik'le ihmal edilmemeli. 1 numaralı Havin Sarya rakiplerinin 1-2 adım önde. Rakiphanesinde 9 ve 4 numaralı safkanlar daha sonra değerlendirilmesi gereken safkanlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına baktığımızda yine bir Can Ekürisi klasiği 5 numaralı Kardeşcan Halis Karataş'la buluştu. Bu kez 1900 metre kum pistte İzmir'de günün bankosudur sevgili dostlarımız. 5 numaralı Kardeşcan bizde geçilmez. Altılı Ganyan 4. ayağı Handikap 14 1600 metre kum pistteki İngiliz safkanlarının mücadelesinde ben bugün için takı ve aksesuarların değişmesiyle birlikte ve nihayet Muhammed Mir Bilgin'le buluştuğu 7 numaralı Captain Angel, ben bugün için sürpriz beklediğim bu koşuda ilk şansı ona vereceğim. Daha sonrasında formda aprantisi Erhan Aktuğ ile start alacak olan 2 numaralı Ayvalık Ateşi ise bir diğer bu tip mesafeleri iyi koşabilecek kapasitede sevgili yarışseverlerimiz. Daha sonrasında ağır kilosuna rağmen Sonlarda çok etkili gelen sprinter 4 numaralı Rocky Boy olacaktır ve 7 numaralı Captain Angel, 2 numaralı Ayvalık Ateşi, 4 numaralı Rocky Boy. Ben de bu 3 safkan ön planda sevgili dostlarımız. Kuponları yatırmamak adına ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Time ve 3 numaralı D'Artagnan ise yine koşudaki sigorta olacak safkanlar. 7 numaralı Captain Angel'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. 4 ve 2 numaralı safkanlar en yakın rakip olacaktır. Çizgi çekip 1 ve 3 numaralı safkanlar geniş kupon oynayan yarışseverler için değerlendirmeye alınabilir. Altılı Ganyan 5. aya yine dişilere mahsus İngiliz safkanların maiden mücadelesini seyredeceğiz. Ben bu koşuda ilk şansı 7 numaralı Princess Melita'ya vereceğim. Mehmet Kaya'la buluşan bu safkan yine koşuyu kazanması bende normal sonuç olacaktır. Zira Mehmet Kaya da bugün çok şanslı safkanlara biniyor. Sevgili yarışseverlerimiz, 7 numaralı Princess Melita maiden'dan çıkmaya yakın gördüğüm bu safkan ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise 2 numaralı Donna Kara oldu. Muhammed Bir Bilgin idaresinde start alacak olan 2 numaralı Donna Kara oldu sevgili yarışseverlerimiz. Daha sonrasında 5 numaralı Lubov 3. şanslı safkan sevgili yarışseverlerimiz. 7, 2, 5 numaralı safkanların dışına 6 numaralı My Brit ise yine geniş kupon oynayan yarışseverler için değerlendirmeye alınabilir. Günün son koşusuna baktığımızda 11 numaralı Mahsul rakiplerinin 1-2 adım önde sevgili yarışseverlerimiz, koşuyu kazanabilir. Rakip hanesinde ise 5 numaralı Yener Bey ve 3 numaralı Sökmez Han sürpriz şansında değerlendirebilecek kapasitede olan safkanlar sevgili dostlarımız. Daha sonra geniş kupon oynayanlar 9 ve 10 numaralı safkanlara da şans verebilirler.